Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda babam var ve daha doğrusu ben babamın yanındayım. Babamla çekiyoruz. Çünkü benim tabletimin şarjı bitti. Ben bilgisayardan oynayacağım.
Merhaba arkadaşlar, inşallah iyisinizdir. Bugün yine bir Brawlstars oynayacağız. Bakalım beğenecek misiniz? İnşallah beğenirsiniz. Bu arada kanalımızı beğenip abone olmayı da unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizleri sevin.
Tamam hadi hazır var.
Hazır mı vereceğiz?
Hı.
Bu kim?
Sen. Hazır. Kolt alayım ben. Tamam uğraş.
Evet, koltuğu aldık. Hazırı verdik. Arkadaşlar nasıl geçiyor günleriniz? Okulun son günleri yaklaşıyor. Tatil heyecanı sıkıştırmaya başladı mı? Bunu da bize bildirirseniz seviniriz. Tatilde inşallah güzel videolar çekeriz ve sizi eğlendiririz.
Baba hadi başla oyna, hadi hadi hadi.
Nasıl gidiyor bu? Ya iki gün oynamasam hemen unutuyorum oyunu ya.
Şunu aç şunu. Şunu kır, şunu.
Kime? Mesajlarınız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ay hadi. Ya benim kim vurdu beni? Saklan Enes. Saklan. Hemen öldüm arkadaşlar, görüyorsunuz ha. İki gün oynamasam hemen oyunu unutuyorum. O yüzden sürekli oynamam gerekiyor. Tabii sürekli fırsatımız olmuyor. O yüzden dolayı böyle beni idare edeceksiniz aranızda.
Çünkü bazen dışarıda oyun oynuyoruz.
Bak yine öldüm.
Babacığım kolunu çeker misin? Ben bilgisayara gidiyorum.
Ben yine öldüm.
Ben öleceğim.
Ölme ha. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Helalim var be.
Ben öldürmedim ki.
Kim öldürdü?
Adamın botunu öldürdüm.
Bot muydu?
Geldim işte dostum. Gözüm gözüm.
Ya niye ölmüyorlar? Hep ben ölüyorum. Kaç kaç kaç. Yeşil zehir geliyor. 3 dakikada dayanınız.
Geldin ya.
Ben yine öldüm.
Aha, aferin sana. Aferin sana. Bekle, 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 bekle. Kaç, kaç, kaç. Bir kişi mi kaldı?
İki takım kaldı ve koşmuş.
Tamam, biri biziz.
Edgar'da sıkıntı yok. Ah be!
Hadi be. Bir saniye kalmıştı ya. Tüh.
Sıkıntı olmaz. Yenmiş sayılır.
Olsun, birinci olmak varken. Arkadaşlar, bu oyunu kaybettik.
Yo.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ama kazandık sayılıyor.
Ya kazandık sayılır da ikinci olduk da. İkinciyi geçti, ikinci olduk. Ne oynuyoruz?
Çift hesaplaşma.
Tamam, ben hazırım.
Sen Colt'ta kötü oynadın.
Ben ama Colt'la bu sefer güzel oynayacağım.
Oynayamazsan değiştir karakteri.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi yenelim onları. Belim ağrıyor. Belim ağrımazsa oynayacağım. Oturamıyorum. Arkadaşlar biraz top oynadık Talha'yla dışarıda.
Arkadaşlar ben Türk bayrağı sallıyorum.
Biraz top oynadık. Orada belimi ağrıttım gibi.
Aynen. Ben
Bu arada Talha beni yendi 3-2.
babam bana acıdı ilkten 5-1 yendi. Ay yok. Hayır. İlkten 4-1 yendim. Sonra penaltılara geçti.
Ya ama ben vuruyorum.
Penaltılara geçtik. Orada da 8 attım ben. Babam da 4'te kaldı.
Evet, sen de öldün. 4'te kaldık. 5. sıradaymışız. Bana diyorsun oynayamıyorsun diye.
E sen de ölme.
Tamam. Sen istedin.
Babacığım.
Efendim.
Bak.
Kim o?
Bu.
Kutu adam. Kim o? Yeni mi aldın sen bunu?
Hayır, kostüm.
Yani katlayıcılar mı? Ben hazırım.
Poco aldım.
Arkadaşlar videolarımızı sonuna kadar izlerseniz, beğenirseniz seviniriz.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Baktık.
Videoyu kapatacağım. Hep bütün turları yeneceğim. Onu söyleyeyim.
Nasıl?
Videoyu kapatıyorum, yargı dağıtıyorum. Video açılınca bana bir şey oluyor.
Evet.
Galiba dikkatim dağılıyor konuşunca. Baba ben öldüm he.
Öldün mü?
Evet.
Ben şu yükü alayım.
Kaç. Kaç.
Tamam, ben de korkma. Korkma. Şaka şaka.
Korkma. Baba baba.
Geldin mi?
Geldim işte dostum. Yüzüm gözüm.
Haydi bakalım. Hadi şunlara haklayalım.
Baba benim ultim sana can basıyor.
Tamam, haklayalım şunları haydi.
Baba ben öldüm, ben onu söyleyeyim.
Uy, iki kişiyi birden öldürdüm baba.
Ben var ya, ben bir komünikasyon harikasıyım.
Harika.
Hani gelin, gelin, gelin. Gelin hadi, iki takım kalktı. Sen neredesin?
Baba ultini at. Bu cücelerini öldürür. Saldırın cüceler.
Saldırın adamlarım, hadi. Hadi adamsınız be. Hadi be. Biz var ya biz bir kişi kaldı Talha.
Baba saldır, ben öldüm.
Oho, öldü. <laughs> Yes. Aldık maçı.
Benim sana verdiğim karakter güzel mi?
Evet.
Ben 3 defa ölmüşüm, 0 defa öldürmüşüm.
Çak.
4 defa öldürmüşsün, 0 defa ölmüşsün.
Evet. Ben dedim ama ben kızdım arkadaşlar. Kızdım, kızdırdılar beni. Kızınca da böyle pis oynuyorum.
Arkadaşlar şimdi sezonluk görevlerim açıldı.
Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Ben hazırım.
Resmen 100'e yakın görev var burada.
Oo. Bilgisayarda hiç oynamıyoruz ya, o yüzden değil mi Talha?
Yok. Bilgisayarda yeni sezonluk görevlerimi açtım. Dur, gözüme takılanlar en çok.
Ben hazırım hadi.
Bekle.
Ben hazır değilim o zaman.
En çok Poco ile görevim var ve çift hesaplaşmada.
Hadi hadi, video uzun sürmesin. Belim ağrıyor zaten, zor oturuyorum. Arkadaşlar bu oyunu alalım mı bu maçta?
Alırız mı?
Alalım mı? Duyamadım.
Alırız.
Duyamadım.
Alırız.
Bir daha söyle.
Alırız.
Alalım o zaman haydi.
Sesim kesildi.
Arkadaşlar bir şey demedi.
Arkadaşlar aranızda Ülker çikolatalı gofret sevenler var mı? Ben sevmiyorum da.
<laughs> Sen sevmiyorsun evet. Talha bisikletin üstünden çikolatanı aldın mı?
Tamam. Baba ben öleceğim.
Ben de.
Zaten çok az canım vardı.
Yavaş. Gelme. Kaçıyorum ben.
Bir saniye dayan.
Tamam gel hadi.
Geldim işte dostum yüzün üstünde. Dön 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 dön.
Hay. Hay öldüm ben.
Ben de ölmüştüm.
Sen de mi öldün?
Evet.
Tüh. Arkadaşlar maçı alamadık. Bu maçı alalım Talha. Arkadaşlar ben çok yorgunum. O yüzden dolayı oynayamıyorum. Koşamıyorum.
Arkadaşlar durun, görevleri sayacağım. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24. Ay 22, 24,
Evet, Kine'yi aldım. Kini.
24, 28, şöyle 32, 36, 40, 41 görevim var.
Tamam hadi son maçımızı yapalım.
Son maç değil. O zaman güzel bir karakter alayım.
Son maç oldu. Tamam. Bu nasıl Cini?
Tamam.
Bu maçı yenelim hadi. Yenelim mi?
Ben de Fastikos.
Galibiyetle kapatalım.
Anne, ay baba.
Evet arkadaşlar, dua edin bize.
Baba ben de Fastikos aldım.
Fastikos?
Yani Shelly.
Shelly.
Bak birden çölden ultili Shelly çıkıyor.
<laughs>
O sırada adamlar. Geri vites, geri vites abi. Ultili bak başlangıç karakteri ama ultili Shelly onları birazcık naneye yedirtiyor. Neyse.
Hadi şunlara naneyi yedirelim.
Ya ultimi atıyordum son anda öldürdü. Fastikos'u öldürdü.
Fastikos.
Aysen seni kovalıyor.
Kim?
Aysen.
Aysen.
Şuradaki bo.
Oo.
Geldim işte dostum.
Geldin mi dostum?
Ultim var. I see you. Güm.
Güm.
Öldüm.
İkimiz birden gittik.
Bir daha bitir.
Güm.
Bir.
Son. Son.
Kocaman.
Tamam bu son. Hadi.
Dur sana çok güzel bir karakter.
Ben alırım.
Baba. Bu karakter var ya. Bak sana göstereyim. Bak bak. Bak bunu attıktan sonra daha güçlü vuruyoruz. Bak bak bak.
Tamam.
Yani güzel bir karakter ona.
Tamam.
Seçe bas.
Bu 8 bit, 7 bitin bir üst modeli mi?
Bu 8 bit.
Tamam. 7 bitin bir üst modeli. O zaman 9 bitin bir alt modeli.
İkisi de değil.
Değil mi?
Çünkü 8 bitten başka bir şey yok.
Yok mu? Tamam. Hadi bakalım o zaman. 8 bit iş başında.
Sakın bit.
Döveceğiz onların hepsini.
Shelly bit.
Shelly bit.
Baba bak.
Efendim.
Düşünsene.
Düşüneyim.
Bak 12 baba. Biz sadece sakince yük kıralım.
Tamam.
Onlara vurmayalım.
Tamam.
Ama bize vururlarsa tabii ki de vuracağız. Kutu kırmalıyız. Bizim amacımız kutu.
Hay. Hay.
Oy!
Evet. 8 bitin bir alt modeli.
Baba, ben sana iyi dedim kral. Ben senin arkanda şöyle.
Evet. Yo, alırız onları ya. Alırız onların anahtarını biz Talha Enes.
Ben saklanıyorum.
Ho! Takım sayısı 3. Hadi. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Ho!
Çok güçlü bir karakter.
Aa, ben öldüm. Kaç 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 be.
Ah be!
Kaç sana oğlum ya.
Bir daha. Son.
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve yorum yapın. Like atın. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet.